Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomuzda böyle güzel bir lastik çalışması yapacağız. Bunu istediğiniz örgülerin yakalarında, kol e, manşetlerinde, etek uçlarında veyahut ön patlarında deneyebilirsiniz. Gayet düzgün, güzel bir görünümü var. Burası örgümüzün düz yüzü. Burası da ters yüzü. Şimdi hep birlikte başlayalım. Evet, tekstil tipi başlama tekniğiyle başlamak istiyorum ben bunu. Şöyle ilkini tüyüm atarak yapıyorum yine gevşemesin ilk örgümüz diye. Şimdi işaret parmağımdaki ipimi şişimin üzerine atıyorum. Baş parmağımdaki ipimi onun altından geçiriyorum. Şimdi baş parmağımdaki ipimi içten dışa doğru şişimin üzerine geçirip işaret parmağımdaki şişimi de ipimi onun altından geçiriyorum. Bunu daha önceki videolarımda göstermiştim size. Oradan daha ayrıntılı bakarak yapabilirsiniz. Ama buradan da şöyle tekrardan göstermek istiyorum size. Ben şu parmaklarımı hiç oynatmayacağım. Sadece şişim oynasın. Belki daha iyi anlarız. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu. Şimdi birkaç ilmek daha yapıp örgümüze geçelim. Son iki ilmeğini yine gevşememesi için klasik başlama tarzımızla bitiriyoruz. Şimdi bu ilk iki sırayı çift lastik yapacağız. Şimdi buraya düz gelmiş ilmeklerimizin yönlerini zaten anlayabilir, anlayabiliriz. Bu ters örgümüz, örmeden alıyoruz. Düz örgümüzü düz örüyoruz. Tersi örmeden aldık. Düzü düz ördük. Biraz sıkı yapmışım galiba.
Şimdi örgümüzün bu yüzünde de yine ters ilmeklerimizi örmeden alıyoruz, düz ilmeklerimizi örüyoruz. Şimdi bu örgümüzde bu tekstil tarzı başlama, başlamamızda iki tarafı da düz yüzü olarak kullanabiliriz. Size kalmış, istediğiniz tarafı düz yüzü olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu tarafı düz yüzü olarak kullanmak istiyorum ve burada bir ters bir düz olarak örgümüzü tamamlıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. Evet. Şimdi bu tarafı da ördüğümüz, hem tersi hem de düzü ördüğümüz tarafımız artık düz yüzümüz oldu. Şimdi ters yüzümüzdeyiz. Ters yüzümüzde ters örgülerimizi örmeden alacağız. Düz örgülerimizi de düz öreceğiz. Tersi örmeden aldık, düzü düz ördük. Bu işlemi ters yüzünde yapıyoruz. Örgümüzün düz yüzündeyiz. Düz ilmeğimizi düz örüyoruz. Ters ilmeğimizi de ters örüyoruz. Ters yüzündeyiz. Tersimizi örmeden aldık, düzümüzü düz ördük.
Pardon. Ben hep ördüm galiba. Bu sırayı tamamen yanlış yaptım arkadaşlar. Evet. Dikkat etmezsek şu an olduğu gibi sil yeni baştan yapmak zorunda kalıyoruz. Terslerimizi örmeden düzlerimizi örerek. Evet arkadaşlar, ben şimdi birkaç sıra düz yüzümüzde bir ters bir düz örgümüzü öreceğiz, öreceğim. Ters yüzümüzde de tersleri örmeden alacağım. Düzlerimi de düz örgü olarak birkaç sıra tamamlayıp geleceğim. Evet, ben birkaç sıra daha ördüm. Gördüğünüz gibi lastiğimiz gayet hoş ve düzgün oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.